Şu düştüğümüz durumlara bak ya. Sen nereye gönderdi bizi arkadaş? Böyle bir konum yok ya. Ferizli O S B dedi bana. O S B'deyim, organize sanayideyim dedi. Beni te nerelere getirdi anasını satayım. Kaç şuradan. Koş. Yavşak. <laughs> Aa, eyvah eyvah. Bataklığa geldik. Abi burası bir, nasıl bir... Abi beni bu nereye getirdi ya? Ya beni çok saçma yerlere götürüyor şu anda konum ha. Sana yemin ederim bak. Bir şey çıksa önümüze haberimiz olmayacak. Her yer zifiri karanlık. Konumla bir daha yola çıkmam. Vallahi bak şuna, şu işe bir bak ya. Sen nereden nereye dolaştırdı bana bak. <clears throat> Beyler kafanızı kullanın, konumla yol gitmeyin. Şu anda ne O S B görüyorum ne bir şey görüyorum. Beni tarlanın içine getirdi bu yol. Tarlanın bir içindeyim yani. Burada ne